Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz tabi birçok hadislerinde yüce kelamla ilgili Efendimizin çok farklı yönlendirmeleri var. Ama bize önce o kelamı tanıtıyor. Nasıl tanıtıyor peki? Kur'ân-ı Kerîm bu Tirmizi'nin Fedailü Kur'an bahsinde Kur'ân-ı Kerîm öyle bir kelam-ı ilahidir ki o vuku bulacak her türlü fitneye karşı insanı selamete erdirir. İnsan Kur'ân-ı Kerim'den koparsa fitnelerin içine düşer. <laughs> Evet. Orada sizden öncekilerin haberleri, sizden sonrakilerin durumları, insanlar arasında meydana gelecek hadiselerin hükümleri vardır. O, yani bu yüce kelam, hak ile batılı birbirinden ayırır. Kendisini terk eden azgını da Cenab-ı Hak helak eder. Kur'an'ı terk eden azgını da Cenab-ı Hak helak eder. Onun dışında hidayet arayanı Allah dalalete düşürür. Evet. Ve men yebtaği gayrel İslami dinen felen yukbele bih ve huve fil ahireti minel hasirin. İslam'dan başka din arayan, İslam'dan başka yol arayan, İslam'dan başka hayat tarzı arayandan Allah onu kabul etmez. Ahirette de o çok büyük zarar görenlerdendir. İnnet dîne indellâhil İslam. Allah insanlık için seçtiği din bu dindir. Öyleyse onun dışında hidayet arayan da bilsin ki dalalettedir. Evet, bu kadar açık Allah Resulü'nün mübarek sözleri. O, Hak Teâlâ'nın sapasağlam ipi, zikr-i hakimi, sırat-ı müstakimidir. Kendisine bağlananlar hiçbir zaman sapmaz, onu söyleyen diller de yanılmaz. Alimler ona doymaz, çok tekrar edilmekten dolayı da tazeliği asla kaybolmaz ve kaybetmez. Rabbimiz hep böyle Kur'ân-ı Kerim'e karşı hep bizi aç eylesin. Dinledikçe dinlemek arzusunda olalım. Evet, bazen bir başka nameyi dinlersin, ya bunu dinledim dersiniz, kapatırsınız. Ama Kur'an dinledikçe, dinlenildikçe insan ruhunu açan ilahi bir kelam. Rabbimiz hep o Kur'ân-ı Kerim'e gönüllerimizi hasret halinde eylesin. Okumaktan yorulmayalım, okumaktan bıkmayalım. Çünkü aslı öyle Kur'ân-ı Kerim'in. Eğer okumaktan yoruluyorsak bünyemizdeki bir rahatsızlıktan dolayıdır.
Ruh dünyamızdaki bir rahatsızlıktan dolayıdır. Yoksa o doyulacak bir kitap değil. Evet. Öyle olsaydı Allah başka kitap gönderirdi. Onun için alimler ona doyamaz. Çok tekrar edilmekten dolayı tazeliğini asla kaybetmez. İnsanları şaşırtan mucizelerinin hususiyetleri bitip tükenmez. Cinler onu dinledikleri zaman gerçekten biz hayranlık veren bir Kur'an dinledik demekten kendilerini alamamışlardı. Cin suresinde beyan ediliyor bu. Cinler dediğimiz o manevi varlıklar Kur'an'ı dinlediler de biz öyle bir kitap dinledik ki gerçekten o insanlığa hayranlık veriyor. Kur'an'a dayanarak konuşanlar doğru söyler. Onunla hüküm verenler isabet ederek adil davranır. Onu tatbik edenler de özellikle ecir kazanır. Ona çağıranlar da dosdoğru yolu bulurlar. Evet, Kur'an hizmeti dediğimiz böyle bir hizmettir kıymetli kardeşlerim.